Yüksek deprem riski bulunan Bursa'da muhtemel depremden Yıldırım'ın en az zararla çıkması için kentsel dönüşüm projelerine hız veren Yıldırım Belediyesi, ilçenin 22 farklı noktasında kamu ve özel sektör eliyle kentsel dönüşüm çalışmaları yürütüyor. Yıldırım Belediye Başkanı Oktayyılmaz, gerçekleştirdikleri imar plan uygulamaları ve kentsel dönüşüm çalışmalarıyla deprem riski altındaki güvensiz ve sağlıksız konutları yıkarak yerine modern, güvenli, sağlıklı konutlar inşa ettiklerini ifade etti.
On binlerce hak sahibini yeni tapularına kazandırdık. Ayrıca oluşturduğumuz kentsel dönüşüm modelleriyle Yıldırım Belediyesi olarak 20'nin üzerinde farklı noktada proje gerçekleştirdik. Yine yaptığımız imar uygulamalarıyla birlikte Büyükşehir Belediye'mizin de kentimizin birçok noktasında kentsel dönüşüm çalışma yapmasına olanak sağladık. 5 yıllık süreç içerisinde 3000'in üzerinde bağımsız bölümün yıkımını gerçekleştirdik ve 7000'in üzerinde yeni bağımsız birimin inşasını sağladık.